Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber uzaktan eğitim videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Acaba saat kaç? Of, yine mi bu saat burada değil? Neyse, en iyisi saati yine ben getireceğim. İşte saat burada. Hadi alalım onu. Olduğu yere götürelim. İşte saat şimdi tam da olması gerektiği yerde. Neyse ben de geçeyim şöyle. Oturayım. Ya yok ama artık ya. Saat 8. Ay vallahi hiç uğraşamayacağım ya. Ona kadar uyumayı. 3 saat sonra. Ay bu kanalı çok seviyorum ya. <laughs> Saat 11 olmuş. Olamaz, dersimi kaçırmışım. Ay bu kız yine nerede? Dersi başladı, hala televizyon izliyor galiba. Neyse ben çıkayım da bari onu uyarayım. Hep böyle oluyor işte ya. Of. Aa, günaydın anne. Günaydın kızım. Dersin başladı. Sen hala ne yapıyorsun? Anne açtım bak. Hı, tamam iyi o zaman. Ben gidiyorum. Hadi bakayım dersini izle. Bu dersim bittikten sonra da canlı derse gireceğiz. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Evet o zaman hemen dersimize geçelim. Neler öğreneceğiz? Evet çocuklar. Bunları öğreneceğiz. O zaman dersimize başlayalım. Öncelikle çocuklar, neleri hatırlayacağımızı tekrar bir hatırlayalım. Evet, çok çalışma bir cümle oldu. Ve artık konuşamıyorum. Kızım, çabuk dersini yap. Tamam anne. Açıyorum. Anneye babaya uf denmez yavrucuğum.
Evet çocuklar, dersimize başlayalım.
Ay çok zor bir soru ya. Kaç tane şekil var hakikaten? 32. Bakalım doğrusu ne? Ay çok heyecanlıyım. Evet çocuklar. Şimdi sayıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22.
Aferin size çocuklar. Çok doğru bildiniz. Anne. Efendim kızım. Bundan sonra hangi dersin var? Türkçe kızım. Tamam. Bakma bakayım bilgisayar şifresine. Bakma. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Durun sizin görüntünüzü açayım. Dur bakayım ne diyor. Öğretmeniniz sizin görüntünüzü açmamızı istiyor. Evet, hayır. Evet diyelim bakalım. Merhaba öğretmenim. Merhaba Viyolacığım. Nasılsın? İyi misin? Evet öğretmenim, çok iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkürler yavrum. Öğretmenim siz neredesiniz? Hiç, evdeyim, oturuyorum. Merhaba öğretmenim. Merhaba çocuklar. Merhaba Sosis, nasılsın? İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız? Merhaba öğretmenim. Ben de sonunda girdim. Uf, bayağı bir uğraştık. Bir saat. Bakın arkadaşlarınız gelmiyor, gelmemezlik yapıyor. Ama eğitim her şeyden önemli çocuklar. Belki bunu anlamıyorsunuz ama biz sizin eğitiminiz için uğraşıyoruz. Canlı ders kapandıktan sonra, yani bilgisayarlarınız ya da telefonlarınız kapattıktan sonra biz tekrar gireceğiz. Tamam mı? Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Şimdi ben de katıldım. Nasılsınız öğretmenim? İyiyim, iyiyim. Ama kime yalan söyleyeceğim ki? Aslında iyi değilim. Çünkü diğer öğrenciler gelmiyor galiba. Yani siz bir kontrol edin. Bakın Trip daha yeni katıldı. Öğretmenim biz de geldik.
Ne haber Tim? Sonunda gelmişsin. Bizim hep internetimiz kesiliyor. Bu yüzden biz zar zor girdik yani. En azından 5 dakika kala girdik. Merhaba. Ay biz de sonunda geldik. Şu anda ormanda keşif yapıyoruz.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Bizim internette gelip gidiyor. Ay zar zor girdim ya. Merhaba öğretmenim. Ben de girdim. Görüntü iyi mi? İyi iyi, çok iyi. Üf, ama sanki birazcık yakın. Çocuklar, bakın birazdan zaten şimdi kapanacak. Aa anne, bana bir şey oldu. Anne. Efendim kızım, ne oldu ne oldu? Bak tekrar gel. Tekrar dönmek istiyor musun de. Ona bas. Tamam mı? Tamam. Heh, tamam. Şimdi geldim. Sonunda. Evet öğretmenim. Ben de geldim. Kaç dakika kaldı bu arada? 1. Abi! Abi! Hadi gel markete gidelim. Çocuklara sokağa çıkma yasağı var. Olsun çocuklar. Hiçbir şey eğitimden önemli değildir. Bunu unutmayın çocuklar. Olur mu? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Evde kalın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.